Daha bitmedi bu. Bu video 6.7 milyon izle. Oğlum bir şey diyeceğim. Nasıl ya? Ben anlamıyorum. YouTube algoritması neye göre bunları şey boostluyor? 6.7 milyon çok fazla ve hiçbirimiz görmedi değil mi bu videoyu? Ben hiç görmedim. Yaren hoş geldin. Teşekkür ederim 15 ay için. Bu arada Topsrar. Ada Üşüşek.
A.
Teşekkür ederim. Aa. Ne oluyor lan? El Patron'a teşekkür ederim. Duram artık. Ben hiç görmedim bu videoyu. Bilmiyorum artık ne.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık.
Hayır, niye Arapça?
İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık.
Hayır.
They just forget that melody?
Minecraft iPhone. Minecraft iPhone.
Da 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 da. When I
Oh shit.
when I
<laughs> Minecraft iPhone küfürlü sözlerli.
when I
God damn.
then you.
Çalışıyor mu peki? Çalışıyor lan. 2.2 milyon izlenmiş bu videoda. Yani bizim dark web yerine YouTube'u araştırmamız lazım. Böyle herkesin görmediği bir kısmı var YouTube'un. Sadece bazı insanlar görüyor. Mesela bu video 5.2 milyon izlenmiş. Kim izliyor ne bileyim ben anlamadım.
Tırmandım durdum yokuşları, üstümde hep bakışları, cesedine tükürecek bu varoşun çocukları. Savaşmak istediğiniz kazandık yarış.
Ne oldu ya? Savaş yaptık. Savaş yaptık bir anda.
Biliyorum Leyla, biliyorum. Seven bir daha sevemez.
Tamam patron, yerimdeyim. Siyahlı olan. Ona dikkat et. O benim oğlum.
Abi neden hiçbir şeyden keyif alamıyorum Sadek?
Neden hiçbir şeyden keyif alamıyorsun? Karantinadayız. Çoğumuz çoğu şeyden keyif almıyoruz zaten 2 senedir. El Patrone dur artık, dur dur dur. Oh my god, she pushed her. Oğlum bunlardan kurtulmamız lazım chat.
Abi bunlar normal video değil, shorts olarak yükleniyor.
O yüzden mi çıkmıyor? Ya telefonda da çıkmıyor bana.
Abi sana para atamamamın sebebini Sube mesajında söyledim bu arada reklam mı bilmiyorum o yüzden yazmadım 200 TL kod çekilişi yapıyorum reklam değilse söylerim.
Canın sağ olsun Topstar. Biraz reklam. Nereden yapıyorsun ama? Teşekkür ederim Topstar.
Canın sağ olsun, şey mi olur? İlginç. Wow. Bizim kediler değil mi bu zaten? Birkan teşekkür ederim Birkan. Çok fazla sub geldi. <laughs> Teşekkür ederim Birkan. Sabet, Lunas, Ira Boygar, Snugger Bob. Okuyacağım, okuyabildiğim kadar. Çok çok teşekkür ederim o cömertliğinize oturup. Küfür bulmadan önce. Küfür bulun...
Oğlum bak benim ağzımı bozdurma. Kime diyorsun lan? Annesi pis kadın.
Wow.
Sa.
Ya bir şey diyeceğim. Bu müzik ne? Bir tane TikTok sayfası bulmuş, tamam mı Yarkın? İzmir'e gittiğim zaman sabahtan akşama sürekli gösteriyordu. Sayfa böyle TikTok'ta şey sayfaları varmış. Respect sayfaları.
Abi çok merak ettim ama para atamamam nedeni reklamını yap dedim join'iniz cam gitmesi biraz yani bu arada kod çekilisini Twitch'ten canlı çekeceğim.
Biliyor musunuz? Oğlum merak et. Bana niye söylüyorsun? Ben mi çekeceğim? Topsrar. Benim çekmeme ihtiyacım var çekişi. Bak bak. Böyle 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 şeyler var işte TikTok'ta sürekli. <laughs> Sayfa kurmuşlar. Hep aynı konsept ve hep aynı videoları değiştiriyorlar. Olay bu. Respect yazıyor sonunda. Olay <laughs> 80 senedir YouTube'da izlediğimiz videolar bunlar da. Wow. Mr. Respect. God damn.
Seviyorum seni ev çok yardımcı oldun.
Özgür ben ne yapayım, hiçbir şey demedim ki. Teşekkür ederim. Respect. Ama kitliyor. Allah belamı versin kitliyor. <laughs> Orada işte o deminki beatbox'lı müzik vardı. Ha bu salak müzik işte sürekli çalıyor ya. Böyle oturuyoruz, tam araba yolculuğu yapıyoruz. Biz 8 saattir yoldayız falan. Yan tarafta TikTok'ta böyle respect bakıyor. Onun da önüne geliyor sürekli bom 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 bom. Bu. Ne bu müzik, ne bu ya?
Habbi yiyenlere dediğin şeyler beni üzdü.
Salak salak videolar.
Habbi yiyenlerin ya parası yok ya başka çikolata bilmiyor ya da ağız tadı daha farklı.
Bu ne bu? Ne oluyor oğlum?
Rahmetli dedem ho.
Adam dedesinin hobiyi ne kadar sevdiğinden bahsetmiş orada. Gör.
Hi Kaan adam nasılsın, özeldim seni.
Marcus iyiyim, sen nasılsın? Teşekkür ederim. Hoş geldin. Dynamax teşekkür ederim, hoş geldin. Bak. Ben bunu niye respect duyayım şimdi? Ne ki bu? Mesela adam yumurta değilmiş. Wow. Respect. What the fuck?
Salak salak şeyler var. Saygı be. Saygı, gerçekten saygı. Wow. Abi %90 kaza falan. <laughs> Wow, respect. Adam öldü. <laughs> CG. Bilgisayar efekti ama olsun. Adam öldü. Helal olsun. Şarkılar da çok şey değil mi ya? Şarkılar bak buradaki şarkılar, yemin ederim bu videodaki şarkıların %90'ı falan benim kafamda 2020 2021'in özeti hepsi. Bak bu şarkı falan. Yemin ederim 2020 2021 özetli bu şarkıların hepsi. Bütün Instagram yani. Bak bu da öyle.
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke.
Fucking. Bak al işte. Ben neyden çok korkuyorum biliyor musunuz? Şimdi karantinada herkes TikTok'a falan düştü ya.
Abi merhaba, zamanında çok utanç verici spam mesajlar yazmışım, çok çok özür dilerim Sadge.
Telefonda takılıyorlar çünkü böyle. Falan filan. Hiç gereği yok. Arkamızda bırakmamız lazım kötü şeylerimizi. Instagram'ın böyle bir hani bir tane şarkı tutuyor, sonra o şarkıdan 300 bin tane falan şarkı video üretiliyor ya. Acaba bundan kurtulabileceğiz mi karantina geçince, ben onu düşünüyorum. Ya da hep böyle mi devam edecek bu? Mesela bu şarkı. Sadece 300 binden fazla bu arada. 300 bin sağlayan. Milyona geliyordur bence. Vallahi geliyordur. Çünkü izlenmeyenleri de düşün yani. Bilmiyorum, bence atlatamayacağız ya. Abi önceden böyle değildi ya. Ben TikTok çıkmadan önce böyle değildi. Bir şey hani böyle meme falan oluyordu. Ama böyle asla birbirine kopya videolar çıkmazdı çok fazla. Bu şarkı falan mesela. Püf, çok kötü bir durum. Çok rezillik bir durum yani. Zaten şey de öyle komple.
Mahkemede yargılanacağım, hapis yatabilirim, o zamana kadar yayın açmak istiyorum.
Instagram. Ne oluyor oğlum? Ne alaka?
Bu yüzden 200 TL çekiliş yapıyorum. Bu arada hapis ciddi katılmak isteyen Twitch Topsrar 1.
Hapse niye gireceksin lan? Manyak mısın sen? Ne oldu? Hapse gireceksin hala çekiliş derdinde misin? Manyak mısın oğlum sen? 200 lira çekiliş yapmayı ver hapse gireceksen. Deli misin oğlum? Bunu mu dert ediyorsun hapse gireceksen? Topsıra manyak mısın oğlum sen? <laughs> Verme 200 lira çekiliş falan. Psikopat mısın oğlum sen? Hapse girmeden önce çekiliş yapayım diyor ya. Niye girdiğini anlamadım. Bilmiyorum. Kredi kartı dolandırıcılığıymış galiba. 200 lirayı da nereden bulduysa.
Allah Allah. Şey diyorlar. Felony. Respect. Saygı. İşte ben buna sadece bunu derim chat. Sadece bunu derim. Saygı. Fucking respect bro.